Aslında şu an Wild Rift videosunu çekmek için kameranın karşısına geçmiştim ama oyuna girmeden önce bir şey duydum. Efe Karlıova kanalında yaptığımız şerefe konsepti var ya, yani şu hem fazla izlenen hem çektiğimiz kişilerle inanılmaz eğlendiğimiz, sohbet muhabbet ettiğimiz program. Ha işte o programı bir arkadaş böyle ortalığı karıştırmak, topluluğu kötü etkilemek gibi durumlarla nitelendirmiş. Kafa güzel. Ben bu kafayı beğendim, bu kafayı değerlendirelim. Canı sıkılmış herhalde. Sonrasında bu ortalığı karıştıranlarla ilgili pasta muhabbetine girmiş. Alın pasta da size kalsın tarzında. <laughs> Oğlum gerçekten pastanın umurumda olduğunu düşünen var mı ya? İki senedir ben bununla ilgileniyorum. Hani sözde samimiyet diyorsunuz ya. Oğlum ben buraya sadece kafa dağıtmak, eğlendiğim oyunları paylaşmak, kitlemle vakit geçirmek için giriyorum. Yemişim pastanızı ya. Hadi babacım boş yapmayın, herkes işine baksın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün galiba ahiretten bağlanıyoruz. Bir oyunda Evelynn var, Miss Fortune var ve Katarina var. Yani böyle bir şey arkadaşlar, item almayı unuttum. Aklım gittiği için. Yani aklımızın nerelere gittiğini kimseye sorgulatmayız, sorgulamayız da devam edelim arkadaşlar. Herkese selamlar, ben Efe. Bugün gördüğünüz üzere zor zamanda yanımda olan dostlarımdan esinlenip altı level'da görünmez olan Evelynn'i aldım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Buradan o görünmezlerin hepsine selam olsun. Yani bayağıdır Evelynn oynamıyordum. Açıkçası alma hikayemi sizlerle paylaşmak isterim. İki oyun önce karşıma Evelynn geldi. Bir tek geldiğini gördüm zaten. Ondan sonra full siyah ekrana baktığım için. Yani hunharca tek yedim arkadaşlar. Ben dedim ki bu, bu ne bu yeni terörist metası mı bu dedim. Ben de almalıyım hemen dedim. Evelynn'i çektim. Siz hemen bir ürünlere bakın. Yani full hasar, full arkadan bıçaklama, full gizlilik üzerine oynayacağız. Neden? Çünkü biz de böyle insanlarız.
Adamlarla gidip yüz yüze kapışıp ne yapacağız?
Adamları arkadan bıçaklayacağız arkadaşlar. Bu hayatın bana öğrettiği en güzel şeylerden bir tanesi bu. Arkadaşlar karşı takım beleşe skor veriyor ama bizim belediyeye borcumuz olduğu için faydalanamıyoruz bu etkinlikten. İlla ooo ketçap. Baba ketçapın hareketlere bak ya. Yine Mad Life'lı tuttu beyim. Görmediniz arkadaşlar onu. Gel bakayım. Geliyorum, ona da devam ederiz. Ona devam ederiz. Edemeyiz. Geri çekiliyoruz arkadaşlar. Eee... Zor zamanlarda böyle yapın işte. İnsanların yanında böyle olun. Bu sayede etrafınızda kimse kalmaz. Şimdi şuradan bir görünmez olabilsem ben aslında iş yapacağım da. Fiddle'dan korkmuyorum. Zed'den korkuyorum ben aslında. O benim kafama E, E falan atacak derken E atması çok manidar oldu. Yalnız bu biraz fazla zorlamıyor mu? Gel bakayım oğlum. Yat aşağı. Tamam, şimdi altıyız. Ama bu Zed'e bence girmemiz çok mantıklı bir olay değil. O yüzden mantığımı kullanıp bir dakika konuşabiliriz, konuşabiliriz.
Kolaydı. Ha ne oldu şimdi? Ne oldu delikanlı? Ne oldu? Tabut ölçünü alıyorum şu an, hareket etme. Oğlum şuradan bir ayran getir. Rengar'ın tansiyonu düştü. O botta bir kere kan çıktı. Ben bir kanın kokusunu aldığım yerden bir daha geri dönmem. Ama Ketçap orada geri yürümeyecekti. Sen adamları çekecektin. Böyle konuşmamıştık. Duydu mu lan beni? Gel gel. Miss Fortune tamam ölmemiş. Ben Miss Fortune öldü zannettim. Hani ya da öldürüyorlardır deyip bir arkaya dönüp beleşe konacaktım ama konamadım. Oo, bu, bu Thresh Q hack'i mi açmış ya, anlamadım ki. Ejder abi de. Top ve mid burada olduğumu öğrendi galiba arkadaşlar. O yüzden kayıplara karıştılar. Tabii tehlikeyi göze alamadılar. O fiddle atlayacak. Ben dedim ama. Helal. Oo, aldı mı? Aldı. Aldı, ben bu çocuğu tuttum. Bu ketçaptan iyi canlı bomba olur. Bunu değerlendirmemiz lazım. Şöyle bir Rengar'ın yanına gidelim. Neredesin oğlum? Gel gel. Adam havaya karıştı arkadaşlar. Oksijene dönüştü adam gördüğünüz üzere. Geliyorum oğlum, geliyorum, geliyorum. Sakin ol, sakin ol. Yat aşağı şimdi. Zaten çok fazla artistlik yapmak istemiyorum ama bir fırsat bulursam da değerlendiririm. Ulan o kadar zaman geçti. Oyunun başında aklım çıktığı için, aklım başka yerlere gittiği için söyleyemedim. Arkadaşlar bu videonun konsepti her öldüğümde video yavaşlar olacak bu arada.
Ben bunu e, size birazcık artık videonun kaçıncı dakikasında görüyorsunuz bilmiyorum da.
Geç olsun güç olmasın. En azından hala görebiliyorsunuz, ona şükredin. İzleyicilere niye caz yaptım onu da anlamadım ama kendimi durduramıyorum bu aralar. Ragden Rift kanalından sonra ben Wild Rift'e geçtiğimden beri çok atarlı bir kişilik olmaya başladım. Geldim. Ben de o, ben de o. Hanımefendi ölür müsünüz? Rica etsem.
Teşekkürler hanımefendi.
Size böyle kırıcı konuşmak istemiyorum. Öyle bir insan değilim. Şeref yoksunu pusucu taktiği arkadaşlar. Hem görünmezlik hem çalıda bekleme gibi bir e, double görünmezlik yapıyoruz. Buraya şimdi pembe ward atsalar da görünmeyiz, anladınız mı? Öyle bir görünmezlik yani. Bunu sadece gönül gözüyle görebilir buradan bakanlar bizi. Ama artık buradan biri... Hadi. Hanımefendi bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkürler. Firmamıza her zaman bu konuda güvenebilirsiniz. En hızlı, en temiz tabut teslimatı bizde var. Gel bakayım sen buraya. Lan şu oyuna bak, güzele güzele kırdırdınız be. Ulti atmayacağım. Atmayacağım, yazıktır. Hanımefendi yalnız ücretli iade yapmıyoruz. Son anda karar değişikliği falan olmaz öyle şeyler. Bizim de prensiplerimiz var bu hayatta. Şimdi yalnız biz o adamı düşünüyoruz da.
Bu, bu adam da değil ki bu. Adam da değil, madam da değil. Ne yapacağız arkadaşlar? Ne diyeceğiz şimdi biz buna? Adamı tanımlayamıyoruz bile. Şunun tehlikesine bakar mısınız? Bundan yavaş oynamak bak. Gerilla taktiği. Bak. Çıktık. Girip girip yalnız o kolları yerseniz o kollar bir tarafınıza kaçmasın arkadaşlar. Dikkat edin. Tamam şimdi bitti mi senin ulti? Şimdi sen naneyi yemedin mi? İyi artık. Heh. Bu, bu, bununla bu, bu yaratığımsı şeyle yüz yüze kapışamayız arkadaşlar. Haysiyetimizden ödün verip hayatından ödünç aldık. Hanımefendi siz bir daha doğmuşsunuz ama. Evet evet iki yıl garantimiz var. Doğduğunuz anda sizi tekrardan tabutunuza geri yolluyoruz. Evet hanımefendi. Yalnız siz yine zorluk çıkarıyorsunuz. Hanımefendi. Ulti atmayacağız dedik. Bizim firmamızda söz senettir. O yüzden hiç senet bulundurmayız. Yalnız bir şey diyeceğim de item olarak fenalığız şu an. Bu arkadaşlar ejderdeler büyük ihtimalle de. Selamünaleyküm. Çarpım yok, öyle bakıp çıkacağım buradan. Zaten herhangi bir şey yapamam. Hiç ejder çalıp takıma faydalı olmak gibi. Katarina delirdi. A D C'miz A D C'miz de atladı ejdere. Enteresan olaylar yaşanıyor şu an. Tamam, ben buradan bir gidebilir miyim beyefendi? Buraya sanki... Ooo, Katarina güzel kaçtı. Takdirimi kazandı. İşte ben böyle benim takdirimi kazanmak için savaşmayacaksınız arkadaşlar. Güzel kaçacaksınız. Mesela hanımefendi ne yapıyorsunuz? Siz yine... Yalnız... Bir dakika bir dakika. Tamam hanımefendi, sizin garanti kapsamınız iki sene devam ediyor. Yaklaşık bir üç dört ölümünüz daha firmamız tarafından karşılanacak. Yine mi zorlayacağız şansımızı? Bu sefer Miss Fortune da onun arkasında.
Allah affetsin, bir öndekine bak bir arkadakine bak be.
Arkadaşlar arkadaki hayatım, öndeki de hayattaki şansım. Beni böyle nitelendirebilirsiniz. Gel bakayım böyle. Kendi hayatımı karartmaya giriyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hiçbir şeyden korkumuz olmadığını söylersek yalan söylemiş oluruz. Mevzudan zarar göreceğimizi anladığımız anda kaçarız. Bizde adamlık böyle. İnsan hayvanı, bunu belediyeye şikayet edin. Bunu kapatsınlar böyle.
Öldük arkadaşlar. Katarina çıkar mı? Bu çocuk iyi. Bu çocuk güzel kaçıyor. Adeta arkamdan konuşanların hayatları gibi boşluk içindeyim arkadaşlar. Görünmezim. Bu sayede hedef alınamıyorum ama bunlara bir selamın aleyküm deme vakti geldi. Bunlar yine ejderi alacaklar. Da ben oraya girersem bu kahrolası yaşamıma son vermiş olurum diyecektim. Zaten adamlar bu ne yaptı bu manyak intihar komandosu? O o o bu bir terörist pususuydu bu. Katarina'ya bak, delirdi adam. Bırakın lan. Arkadaşlar size klavyemdeki R tuşunu söktüğümü söylemiştim. O, o yüzden basamadım. Ketçap yine Rus hackerları tarafından galiba istilaya uğradı. Hanımefendi yine base taraflarında. A D C'mize kötü şeyler oldu. Ben o intikam almaya gidiyorum. Sen gel bakayım buraya. Gel. Gel. E sen ne yaptın o, o çocuğu tek buldun değil mi? Tek buldun, tekledin hemen. Topaç ettiniz zaten çocuğu. Hain pusu. Gel bakayım. Oh, bundan intikam aldım ya. O kadar rahatladım ki. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Evet hanımefendi. Yalnız garanti süreniz e, dolmaya başladı. Şirketimiz zarara giriyor. Tabut yetiştiremez olduk size. Oyun uzadıkça içimdeki sükunet bozuluyor arkadaşlar. O yüzden oyunu bitirmemiz lazım artık. Ama şu öndeki manyak karı var ya bak. O, o elindekiyle bir vursa hayallerimiz gibi suya düşeriz arkadaşlar. Tamam. Şu senin bir kalkanını alalım.
O havaya zıpladığını gördüğüm anda ultiye bastım. Kadından o derece korkuyorum. Öyle. Fiddle kardeşim sen onu al. Burada bir tarafımı açıp Apache dansı yaparım. Ben sana öyle söyleyeyim yani. Sen ona bir yetiş. Bu kadar da net konuşuyorum. İnşallah beş saniye sonra benim Apache dansımı görmezsiniz arkadaşlar. Bundan sonraki hayatınızda görmek istiyorsanız böyle bir şeyi. Dakika, yetiştim yetiştim yetiştim. Tamam. Tamam. Geçti artık. Büyük tehlike geçti. Yaşamınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Yalnız orayı çok zorladın ha. Bak sana oradan bir haller olur bak Katarina, bir anda tansiyonun düşer bak. Ya bu Katarina, bu çocuğu durduramıyoruz ya. Çocuğun önünü alamıyoruz ya resmen. Ee, hanımefendi ne yapıyorsunuz? Siz değil hanımefendi. Ben e, bir tane daha vuruş yapabilseydim bunu firmamız karşılayacak. Kusura bakmayın. En kısa süre içerisinde yerine getiriyoruz. Bu da insan gibi vurmuyor yalnız. Bunu da alırız ha. Bunu şekil şukul yapalım mı? Yoksa boş yapmasak mı yani bilmiyorum. Katerin, ha Katarina'nın canı önceden eksilmişti. Ben korktum çocuğa ne oldu diye. Abi, bizim A D C'nin amel defteri yine kapandı. Sen ne yapıyorsun? Bak tek böyle atılır yalnız. Artık bu oyunun şakası kalmadı. O yüzden şaka yapmayacağım arkadaşlar. Sen, sen inançlı bir kar... Ama trash. Güzel. Oradan bir çıksak mı? Oradan bir çıksak mı çocuklar? Çocuklar yapmayın çocuklar.
Nerede mevzu? Mevzuyu gösterim. Mevzu sen misin? Beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi silindiniz sanki, bir şeyler oldu size. Atlayacaksın mı üstüme? Atla da bir atlamaz hale dedim arkadaşlar. Ben atla bir deyince davetimi duydu galiba. Hanımefendi, siz yalnız şansınızı gerçekten zorluyorsunuz. Böyle şeyler olmaz. Firmamızın güvenilirliğini etkiliyorsunuz. Oradan çıkın da bari hanımefendi birazcık yaklaşın. Acilen yeni tabutlarımızın... Evet hanımefendi. Kişi özel tabut servisimiz lütfen diğer tarafta bizi arkadaşlarınıza önerin. Bu tarz videoları istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri kontrol edin. Çünkü bildirim gitmiyor. Ragden Rift kanalına hepinizi beklerim. Şu anda yeni video yayında zaten orada. Kendinize iyi bakın. Bay bay.